Götür abi.
Nereye?
Öbür tarafa.
Götür bakayım şimdi bir tane ben oradan fotoğraf alayım abi.
Baktım iki tane almış.
Bir saniye hemen seveyim. O da var abi. Usta duman aç bacayı aç bacayı.
Abi geri gel, geri çık.
Usta gel oradan sen ne çalışmış?
Geri
Çarpıyor. Kim o arayan lan?
Ya benim bir Furkan mı diyor, bir şey diyor.
Ben dikkat edin size değmesin.
Şahin Fransa, taraf.
Onu o köşeye bırak. Onu akşam götürürüm ben.
Ne abi, ekmek mi?
Somun var mı?
Var var.
Usta abi çek.
Ne kadar abi?
Bir tane de bundan mı?
Bir tane ondan.
Ramazan ayında hem oruç tutuyorsunuz hem de 300 derecede vatandaşın pidesini yetiştirmeye çalışıyorsunuz.
Evet abi ya, susamlı yumurtalı işte Ramazan ayında çıkmaz, her sene çıkan zaten. Hizmet etmek için yapıyoruz abi.
Evet, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
20-25 yıldır falan bu işi yapıyorum abi.
Evet, 25 yıldır.
25 yıldır evet. Yaşım 40, 15 yaşımdan beri bu işi yapıyorum.
Bu tezgahın başı. Evet, 15 yaşınızdan beri tezgahın başındasınız.
Evet.
Termometre 300 dereceyi gösteriyor dedik. Her gün bu sıcaklığa zor olmuyor mu sizin için?
Alışıyoruz abi.
Evet.
Mesleğimiz bu yani. Başka yapacağımız şey, susamlı yumurtalı pidelerimiz var işte.
Evet. En çok Ramazan ayında ne tür ekmek türleri tüketiliyor?
Çiçek ekmeği abi.
Evet.
Ondan sonra haşhaşlı pide, tahinli pide. Bizim meşhur haşhaşlı tahinli pidemiz var.
Evet.
Herkes sıcak sıcak haşhaşlı pideleri, tahinli pideleri alır giderler.
Ya o kadar affedersin it köpek geziyor. Birisi baktı, ekmek var, ekmek kimin dedi, geçti.
Üç kişi aradı senin bir de çocuklar abi.
Bizim yani ekmek diyor.